Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle daha önceden de söz verdiğim gibi 110 nolu zoru sorumuzun daha zoru olan bir soruyu çözeceğiz. Şimdi bu soruyu çözümünü iyi anlamak için mutlaka 110 nolu zoru sorumuzu mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu ondan daha zor. O soru buna göre çözüm açısından daha kolay. Dolayısıyla faydası olacağını düşünüyorum. Şimdi gelin bu sorumuzu birlikte çözelim. Şimdi ne yapacağız derseniz benim yapmış olduğum teknik şu. Bu arada çeşitli arkadaşlardan da bu çözümlerle ilgili tabii faydalanıyoruz. Onlara da teşekkür ediyorum burada. Şimdi şu noktayı işaretliyorum ve 6 derecelik bir ikizkenar üçgen oluşturuyorum burada. Şöyle bir 6 derecelik bir ikizkenar üçgen. Yani şurası 6 derece olacak. Şurası da 6 derece olacak. Peki buradan kast neydi? Kastım neydi? Yani neyi amaçlamıştım? Şunu amaçladım. Bir tanesi, bakınız buradaki açı buraya eşit. Dolayısıyla iç ters açı. Bu şu anlama gelir. Yani şu uzunluk şuna paralel anlamına gelir. Bu paralelliği oluşturdum bir. İkincisi, şunu da sileyim tekrar. Buradaki açımız bizim, bakınız şuradaki açımız bizim kaç derece? 12 derece oluyor değil mi? Toplayınca 6 6. Buradaki açımız da bizim 12 derece. Dolayısıyla şöyle bir bilgiden faydalanacağım. Şimdi siz şuradan bir 12 derecelik açı alırsanız, buradan da bir 12 derecelik açı alırsanız, o vakit şurası 12 derece ise, şurası 12 derece ise ve şu uzunlukta şuna paralelse biz burada ne diyoruz? İkizkenar yamuk diyoruz. Şimdi bu ikizkenar yamuk olursa o zaman şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu uzunluğun şuna eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla biz şunun üzerine bir çizik atarsak buna da bir çizik atıyoruz ikizkenar olduğu için. Şuraya da bir çizik atıyoruz ikizkenar yamuk olduğu için. Bunlardan faydalanarak sorumuzu çözeceğiz. Şimdi peki şu küçük açımız, yani şuraya kaç derecemiz kalır? Buraya 12 derecemiz kalıyor. Çünkü şu 6 ile şu 12'nin toplamı 18 yapıyordu. Buraya 18 yazacaktım. Ama 6 derecem olduğu için artık burası kaç derece oldu? 12 derece oldu. Şimdi buradan şuna geçiş yapacağım bakınız. Şimdi şunu birleştireyim şuraya. Şuraya birleştirdim. Burada bir eş üçgenler var. Bakınız eş üçgenleri ben sizin için sarıya boyayacağım. Bunları göstereceğim. Bakınız şu sarıyla boyadığım üçgenin aynısı bu tarafta oluştu.
Şimdi onu da şöyle yazayım. Bakın şu uzunluğa ben A dersem, şu uzunluğa B dersem, şu uzunlukta A, şu uzunlukta ne olacak? A olacak. Burada bakınız şimdi dikkatle dinleyin. Şu 12 derecenin hemen sağındaki ve soldaki uzunluklara bakınız lütfen. Sağındaki uzunlukla soldaki uzunluklar A ile B. Peki bu üçgende 12 derecenin sağındaki soldaki ile bu üçgenin 12 derecenin sağındaki ve solundaki uzunluklar aynı olduğuna göre o zaman biz bu üçgenlere kesinlikle ne diyeceğiz? Eş üçgenler diyeceğiz. Peki eş üçgense o zaman şunu söyleyebiliriz. Şuradaki açımız 6 derece ise şuradaki açımızın da ne olması gerekiyor? 6 derece olması gerekiyor. Çünkü eş üçgenler. Yine şuradaki uzunluğumuzun şuradaki uzunluğumuza ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Şimdi bu sorumuzun birinci aşamasıydı. Şimdi ikinci aşamasına geçelim. Bakınız. Şu noktadan ben şuraya yine bir ikizkenar üçgen oluşacak şekilde şöyle çiziyorum. Yani şuradaki açım benim kaç derece olacak? 6 derece olacak şekilde çiziyorum. Bu da beraberinde şunu doğuruyor. Şimdi şurası kaç eder dolayısıyla? 12 derece eder. Çünkü biz şuradaki, değil mi? Bakınız şu 6 derece ile şu 6 derecenin toplamı buraya eşit olur. Burası 12 derece olur. 12 derece olunca şimdi şu uzunluğumun da bakın şu uzunluğumun şuna ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. O nedenle buraya bir çizik atıyorum. Peki burası da bir çizik oldu. Dolayısıyla bakın burada şu uzunlukların hepsi birbirine eşit çıktı. Bakın şurası, şurası, şu uzunluk, şu uzunluk ve de şu uzunluk. Bunların hepsi birbirine eşit. Bu 5 uzunluğun 5'i de birbirine eşit. Şimdi devam edelim. Şuradaki açımın 30 derece olması gerekiyor. Neden derseniz hemen şunu anlatıvereyim size. Bakınız. Şurada bir bumerang var. Şurada gördünüz mü? Şimdi bu bumerangı kullanarak ben şunu söyleyemez miyim? Şimdi şurası 18 derece. 12 de burada var, 36 da burada var, 36. O zaman şuranın 36 derece olması gerekiyor. 36 derecenin 6 derecesi buradaysa buraya da 30 derecesi. Yani toplamda yine burası 36 oldu. Güzel. Şimdi buradan devam ediyorum. Şimdi şurayı birleştirdim. Şunu birleştirdim. Şimdi bu 36'nın sağındaki uzunlukla solundaki uzunluklar eşit. Değil mi? O zaman ne kaldı buraya? 36'dan 72'ye 72 mi kalır? Değil mi? 72'ye 72 kalır. Tamamdır. Onları da hallettik.
Peki şimdi artık 110 nolu soruya dönmüş olduk. Yani buraya kadar yapmış olduğumuz işlemler bu sorumuzu 110 nolu zoru sorusuna dönüştürmekte. Ama ben yine de çözüme sanki hiç 110 nolu soru yapılmamış gibi devam ediyorum. Bunu devam ettiriyorum. Ama bunu devam ettirirken ne kadar devam ettiriyorum? Şöyle bakınız. Şuradaki parçayla şuradaki parça birbirine eşit olacak kadar. Kaç santimse o kadar santim uzatıyorum. Bunları birleştiriyorum. Şöyle. Peki şunu rahatlıkla söyleyebilir miyiz? Şurası 72 derece olduğuna göre şu açıyla şu açının toplamı buradaki açıya eşit olacak. Dolayısıyla ben hemen şuradaki açılarımı 36 derece, şuradaki açımı da 36 derece olarak yazabilirim. Şimdi şuradaki açımız kaç derece oldu? Bir toplayalım. Şimdi şuradaki 36, 72 ve de 12'yi toplarsam bakınız şu açının tamamı 120 yapıyor. Dolayısıyla buraya kaç derece kaldı? 60 derece kaldı. Şimdi 60 derece bizim için önemliydi. Onu biliyoruz. Ama ondan önce bir şey görmemiz gerekiyor. Hemen onu sizin için şöyle belirgin hale getireyim. Şimdi benim şuradaki açım kaç derece? Şuradaki açım, bakınız şu içine boyadığım açı, değil mi? Şuraya işte F noktası diyelim. Bu F noktasındaki açım kaç derece benim? Gördüğünüz gibi 36 derece. Şurası 36 derece. Peki şurası da 36 derece. Şurası da 36 derece. O zaman burası 36 ise orası da 36 ise bunlar birbirine eşit olmuş oluyor mu? Oluyor değil mi? Şu açı şuradaki açıya eşit oldu. 36 36 olduğuna göre o zaman ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim şurası tek çizik. O zaman burası da tek çizik olacak. Çünkü şu uzunluk 36 derece olduğu için şu uzunluğa ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Tamam. Güzel. Bakınız. Hemen şunu görmüş olmamız gerekiyor. Şimdi 60 derecenin sağındaki şu uzunluk ve 60 derecenin solundaki şu uzunluk birbirine eşit. Madem bunlar eşit, o zaman şunu şuraya birleştirirsem artık burası bir eşkenar üçgen olur. Yani şurası 60 derece olacak. Buranın tamamı da bizim için kaç derece olacak? Şöyle, değil mi? Tamamı 60 derece olacak. Şimdi buradan sonra bir deltoid bilgisi aktarmam gerekiyor. Bunu daha önce anlatmıştık. Bir kez daha anlatalım. Deltoid neydi? İki tane ikizkenar üçgeni siz eğer tabanlarını birleştirirseniz Değil mi? Bakınız şu şuna eşit olsun. Şu da şuna eşit olsun. İkizkenar üçgenlerin tepelerini birleştirdiğinizde hem dik olur buradaki açılar, hem şu ikisi eşit olur, hem de açıortay olur. Yani şuradaki açılarımızın da birbirine eşit olması gerekir. Peki burada var mı öyle bir şekil derseniz var. Peki nerededir dersek, bakınız hemen ben size onu şöyle yeşil bir kalemle göstereyim. Şimdi şu şuna eşit. Peki eşkenar üçgenden şu uzunlukta şu uzunluğa eşit. Bunun üzerine de o zaman ne oldu? Ben bunların tepelerini birleştirirsem, yani şu mavi çizgim açıortay olmak zorunda kalır. Şu açım şuna eşit olmak zorunda. Şu parça şuna eşit olmak zorunda. Bu eşkenar üçgen olduğu için, burası 30 derece olduğu için buranın da 30 derece olması gerekiyor. Dolayısıyla bakınız şuradaki açımız artık x diye söylediğimiz açı kaç derece olmalı? 30 derece olmalı. Böylelikle x'i biz 30 derece olarak ne yaparız? Buluruz. Peki x'i 30 derece olarak bulduk ve sorumuzu çözmüş olduk. Gördüğünüz gibi zor bir soruydu. Yapacak bir şey yok. Zor soruların zor çözümleri oluyor. Dolayısıyla kendimizi epeyce geliştirmiş oluyoruz bu tür soruları çözerek. Sevgili arkadaşlar, bir dahaki sorunun zorunda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakınız.